Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. T V sekiz ekranlarının sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderin dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Demet Özdemir'in birbirinden güzel karelerini bir araya getirerek sizler için yeni bir video yaptım.